Birleşim 1974 yılında tarım sanayi sektöründe tarım makinesi üretimi amacıyla Çetin Kanat tarafından kurulmuştur. Kurulduğu ilk yıl 40 metrekarelik alanda üretim yapan firmamız şu anda Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde 5500 metrekaresi kapalı olmak üzere 10.500 metrekarelik bir alanda üretim yapmaktadır. 1994 yılı itibariyle pazar için üretime başlayan birleşim, genel olarak toprak işleme makinelerinin üretimine ağırlık vermiştir. Özellikle de 8 farklı modelden oluşan kültivatörler ile bunların tekli çiftli döner tırmık kombinasyonlarını, tillerler, S-tip hafif kültivatörler, gübreli ara çapalamalar, tekli çiftli dal kırmalar ve tesviye küreklerinin üretiminde yoğunlaşan firmamız, ürettiği bütün makinelerde ülkemizin öncü firmaları arasında yer almayı başarmıştır. Üretimlerimizdeki bu çok çeşitlilik, farklı bölgelerdeki arazi koşulları, iklim şartları ve alışkanlıklara bağlı olarak gelişen farklı taleplere cevap vermemizi ve bütün bölgelere hitap edebilmemizi de kolaylaştırmaktadır. Üretimimiz olan makineleri kendi pazarlama birimimizin yanı sıra tarım kredi kooperatifleri, pancar kooperatifleri ve yetkili bayilerimiz aracılığıyla yurt içindeki çiftçilerimize, ihracatçı firmalar aracılığıyla da yurt dışındaki pazarlara sunuyoruz. En başından beri sunduklarımız aynamız, ürünlerimiz mirasımızdır dedik. Geçmişten bugüne tarzını makinede kalite, üründe bereket olarak belirleyen birleşim, gelecekte de bu çizgisini korumaya devam edecektir.